Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu nefis magnolya e, tarifimle geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Yapımı çok kolay, yemesi çok keyifli. Evet, yapımına geçiyorum. Yarım paket sade petibör bisküviyi rondodan çekiyorum. Yarısını kullandım bisküvinin, yarısını kenara alıyorum. Evet, böyle küçük şirin e, kaselerim var. Gözüme çok küçük gelmişti. Ama gerçekten bayağı da tatlı alıyor. Evet. Kaselerin dibine şöyle birer tatlı kaşığı rondodan çektiğim bisküvilerden koyuyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu yetiyor. Evet. Şöyle doğradığım, ince ince doğradığım çilekleri kenarlara diziyorum. altı yedi adet büyük çilek vardı evde. Onları ince ince dilimledim. Bu kaselere yetti. yedi adet yedi kase tatlı çıktı. Evet, muhallebisine geçiyorum. iki buçuk yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası ve yedi yemek kaşığı da şeker kullanıyorum. Bunları tencereye alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine bir litre sütü şöyle karıştırarak koyuyorum. Evet, biraz e, karıştırdım. Sütün geri kalanını da ekliyorum. Şöyle kaşıkla karıştırıp dibinde e, tortu kalmış mı diye baka, e, bakabilirsiniz. Ben çırptığım halde bazen böyle tortu kalıyor. O yüzden şöyle bakıp kaşıkla tekrar çırpıyorum ve pişmeye alıyorum. Evet, muhallebiyi pişiriyorum. Evet, göz göze oldu. Karıştırarak pişirdim, yoksa dibine tutabilir. Karıştırmayı bırakmayalım. Evet, göz göz olunca altını kısıyorum ve bir paket vanilya ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet, ocaktan aldım, altını kapattım. Evet, kıvam bu şekilde, bakın çok güzel.
Kaseleri bu şekilde önceden hazırlarsanız daha rahat edersiniz, daha pratik olur. Evet, yarım paket toz krem şanti var. Onu ekliyorum ocaktan aldığım muhallebinin üzerine sıcak sıcak. Bu şekilde daha iyi eriyor krem şanti. Muhallebiye daha iyi yediriyorum. Evet, güzelce karıştırdım ve yarım paket yarım yağlı kullandım kremayı da. Yarım paket e, krema kullanıyorum yüz millik. Evet, onu da şöyle bir çırpıyorum, muhallebiye yediriyorum. Evet, muhallebimiz hazır. Hazırladığım kuplara muhallebiyi döküyorum. Üzerine bisküvi de koyacağım. Ona göre çok az bir üzerinde pay bırakıyorum. Kıvamına e, bakın, muhallebinin çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. yedi küçük kup e, muhallebi çıktı. Magnolya çıktı. Evet, muhallebi sıcakken böyle cıvık oluyor ama soğudukça koyulaşıyor. O yüzden gerisini kaşıkla koydum. Tatlıların üzerine yine birer tatlı kaşığı da e, kalan bisküviden ilave ediyorum. Üzerlerini düzeltiyorum. Bakın tatlımız hazır. Haftada iki kere yaptığım bir tatlı bu. Orman meyveleriyle de süslüyorum. Kuplarda yaptım, sonra tekrar e, çocuklar isteyince tepside yaptım, küçük borcamda. Şerbetli tatlılardan sıkıldıysanız yapımı hem çok kolay, yemesi çok keyifli bu tarifi, bu tatlıyı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem de evde yaptıklarımız daha sağlıklı, daha bereketli oluyor. Bunları yemek için kafelere gitmenize gerek yok. Evde mis gibi yapıp sevdiklerinizle yiyebilirsiniz. Evet, çok şirin oldular. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Evet, kıvamına göstermek istiyorum. Kıvamı da çok güzel.
Kapış kapış giden bir tatlı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.